Merhaba arkadaşlar, kumpir yapacağız. Bunun için kumpirlik patatesi kişi sayınıza göre alabilirsiniz. Güzelce yıkadık. Ee, önce tencerede kaynatıyorum on beş yirmi dakika kadar. Sonra fırına atacağım. Şimdi suyunu koyup yirmi dakika kaynatacağım. Patateslerimi yirmi dakika suda haşladım. Şimdi tepsime diziyorum. Üzerlerine yağ süreceğim. Fırınımızın yüksek devrinde patatesler yumuşayıncaya kadar bıçakla kontrol edebilirsiniz. E, yaklaşık bir saat e, sürecektir. Şimdi fırına atıyorum. Patateslerimiz tam tamına bir saat fırında kaldı. Şimdi uzunlamasına yarıyorum. Sıcakken içine tereyağı bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı yeter ama isteyen daha fazla da koyabilir. Biraz tuz. Tereyağını karıştırıyorum tuzla beraber. Sonra üzerine bir miktar kaşar peyniri bıraktım. Her birine aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi kaşarla birlikte karıştırıyorum. Sonra böyle tabak şeklinde ortasını bastırıyorum birazcık. Taban kısmı bitti. Üzerine e, ne arzu ederseniz, kumpirle neyi sev-, seviyorsanız onlardan koyabiliriz. Mesela ben Rus salatası koyacağım üzerine bir sıra. Kısır yapmıştım. Ondan da koyuyorum. Kornişon turşu, mısır.
Üzerine tekrar kaşar serpiyorum. Dilerseniz kaşar serptikten sonra tekrar bir fırının ızgara bölümünde üst tarafında kaşar eriyene kadar fırında tutabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Evet, ketçap ve mayonezle servis yapabiliriz. Yapımı hiç zor değil. Aslında çok kolay, bir o kadar da lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.